Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Adını ben de okuyamadım bu oyun.
Dictators.
Diktatör.
Dictators no place.
Öyle bir oyun, o oyun oynuyoruz. Burada ülkeler alıyoruz. Ben tabii ki de oyunda çok geliştim. Versene bayrağı.
Bir dur ben göstereyim.
Ben ama bu oyunun ve bütün süper güç devletler benim. Kore, Kuzey Kore ve Güney Kore dışında Asya tamamen benim. Afrika full benim.
Bakın göstereyim.
İngiltere benim, Portekiz benim. Böyle.
Arkadaşlar oyunda böyle
Yeşil olan her yer benim şu anda.
arkadaşlar oyunda e, kendi askerinizi şu şekilde yükseltiyorsunuz.
Nükleer bomba atabiliyorum. Ben on ülke alırsam nükleer bomba atarım.
Bakın mesela dur nerede biz? Arkadaşlar bakın askeriyenin üzerine tıklayarak öyle askeriye e, art, altın vererek onları güçlendiriyorsunuz.
Ve ve e, orada bir ülke aldığınızda oradaki bu askerlerinin sayısını yükseltin ki o ülke isyanlarla falan kaçabilir veya başka bir ülke oraya ele geçebilir. Mesela Amerika benden birçok kez kaçtı. Ama ben onları her aldım yani. Aldım.
Arkadaşlar bakın mesela şimdi Romanya'yı alacağız.
Bir de kendim
Romanya'ya saldıracağız.
Romanya. Romanya zaten bir zamanlar benim de isyanlarla kaçtı.
E, Romanya'da mesela ne var? Askeri gücü üç yıldız, hava kuvveti üç buçuk yıldız.
Bir de bunda
O nasıl oluyor biliyor musunuz? Ee, siz mesela bizim askeri gücümüz max. Yani bunun yıldızlarından fazla olduğu için alabiliriz.
bence bunu bence bunu almayak. Bunu bunu yapmayak bence.
Şunu max yap.
Daha güçlü devletlere alalım.
Tamam.
Mesela süper. Mesela evet Çin bende.
Çin. Çin sende mi?
Ve hiç kaçmadı Allah'a şükür.
Ha.
Rusya da Allah'a şükür hiç kaçmadı.
Rusya zaten şey bir ülke, kaçmaz.
Daha
İndonezya'nın şey yeri nerede?
askeri gücü nerede lan? Papua Yeni Gine. Nesisin lan Papua Yeni Gine?
Ya şuna saldırdığımız gibi alırız ya.
Saldı.
Şu an çok güçsüz bir ülkeye alacağız.
Bir de nükleer bomba atmak için ilk başta dokuz ülke almanız gerekiyor. Ondan sonra yirmi ülke sömürgeleştirmeniz gerekiyor. Ama sömürgeleştirmek almaktan farklı. Yani yirmi ülke almanız sadece bile.
Kazandık arkadaşlar. Böyle saldırıyorsunuz. Sonra o ülkenin ee, şeyleri, onları yükseltiyorsunuz.
Fabrikaları var. Ve saldırıcılıkta ama askerleriniz böyle yıldızı düşüyor.
Ve şimdi oradaki askerlerimizi de yükseltelim ki kaçmasın.
Bizim askerimiz şu an geldi.
Yalnız bak. Yıldızlar full düştü.
Evet, saldırdığımız için.
Bence, bence şöyle bir şey yapalım. Gidip böyle İtalya'yı falan alalım. Bir zamanlar Fransa falan.
İtalya'yı almadım mı?
Bir zamanlar İtalya'da bendeydi ama kaçtı. Almanya bendeydi, kaçtı. Fransa bendeydi, kaçtı. Almanya zaten şu anda bende. Ee, sonra e, İngiltere bende. Buradaki asker
Tamam, İtalya'yı alacağız ama ondan önce
bu yüzde yüz. Daha arama.
bu yüzde yüz. Şuradan geçen uçakların üzerine tıklayarak onları düşürüp para kazanabiliyorsunuz.
Evet. Doğru.
Kraliyet, kraliyet donanmasını yükselteceğiz.
Evet, kraliyet donanması yükselince saldırı. Saldırı.
Şu anda yirmi bir milyarımız var.
Milyar ya. Sen milyar sen parayı misin?
İtalya'ya saldırıyorum arkadaşlar.
Saldır bakalım. Hem benim elimde dur.
Saldırdım. Bakın şöyle dursun.
Evet. Sağ ol. Bir daha bu arada bir şey unuttum. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmazsanız sevinirim. Neyse, evet.
Şu an çatışılıyor.
Evet, Afrika tamamen benim. Şuradaki em, em, yeşil olanlara da a, evet.
Bizim dostlarımız, onlara güç, onlara güçlendirerek savaşa sokabilirsiniz.
Ö, evet, onlara böyle rüşvet veriyorsunuz. Gel saldırdığında o ülkeye onlar da sizin yanınızda savaşıyor. Onlar ama en fazla üç yıldız oluyor. Bir de şöyle kırmızı oluyorlar aldıktan sonra bunu.
Onlar da düşmanlar. Kazandık. İtalya da elimizde.
Evet, şimdi İtalya'da şöyle.
Makarna, altın, şaraphane.
Şöyle.
O bayağı bir şey kazandık.
Ve aa, burada ben mesela saniyede şu anda burada gördüğünüz parayı alıyorum.
Saniyede yüz, e, iki yüz yirmi sekiz nokta sekiz lira alıyorsun. Bayağı büyük.
Ben de. Saniyede bir de. Yılda değil, saniyede. Veya ayda.
E, normal ülkelerde de öyle. Saniyede kaç milyar lira kazanıyorlar. Ama o saniyede de bitiyor o paralar. Sürekli yeni şeyler sat-, e, yaptırıldığı için.
Hmm. Aa, ne bu? Ah, ah ben parayım. Oh, geleyim bu Rusya'ya. Ah, ah şimdi de geleyim bu Rusya'ya. Rusya'dan böyle. Bir saniyede geliyor, bir saniyede gidiyor para.
Hmm.
Hmm. Amerika Birleşik Devletleri de elimizde.
Kanada bile var. Of keşke şurada sınırlar olmasa. Meksika'yı da aldım.
Sen en küçük ülkeleri almıyorsun. Hep büyük ülkeleri alıyorsun. Hiç en minik ülkeleri almıyorsun. Bahamalar dünyanın en güçsüz ülkesi. Aa dur, Güney Afrika'ya saldıracaklar. Güney, Güney Afrika'yı yükselteyim.
Yükselt. Nereden anladın saldıracağını?
Mesaj kutusunda var. Şöyle yükselteyim. Bu Marx kraliyet dönemleri
Anladım. Bak şimdi bunun açıdan çok Fransa'yı alak mı?
gemi gemiyi isteyeceğiz.
Avrupa güçlerini almalıyız. Önce çok güçlü devletleri ortadan kaldıralım. Sonra diğerleri sıra sıra. Ne oldu? Orada Orta Doğu'da Orta Doğu güzel oldu. Orta Doğu'da tam artık ülke almıyorum. Kıtaya gidiyorum. Bir Avrupa kıtası, bir de yani çok az ülke kaldı. Aldığım ülkelere bir bakalım mı? Ta
yüz on yedi ülke, yüze çok az ülke kaldı. Aa dur.
kaç ülke?
Tanzanya'nın gücünü, Tanzanya'nın şeyini yükseltmemiz. Tanzanya nerede? Ülke
Seninle çok oyunu. Oyunun amacı biliyorsun.
Tanzanya şuralarda değil.
Ne bileyim.
Tanzanya hangi kıtada?
Dünyadaki bütün ülkeleri iki kez coğrafya atlasından okumuştum. Ama hangi kıtada olduğunu Afrika kıtasında herhalde.
Hol- Hollanda'dan bir şeyler alacağız.
Tanzanya. Veya Hollanda bize satacak. Sat sat.
Tişört boyası var. Heykel alırız. Sözlük heykel alırız. Ah bugün de başka ülkeye gideyim, diğer ülkeye. Patates de satalım. Patates soğan. Patates soğan.
Şimdi şuradan bir sürü şey alacağım. Hepsini satacağım. kırk dokuz bin lira. Şimdi bir dakika. Boyadan al. Hepsini sat. Kağıt al. Hepsini sat. Bak yüz liraya iki yüz tane alıyoruz. Yine yüz liraya iki yüz tane satıyoruz ama daha güzel. Çünkü her saniye bayağı bir altın geldiği için saniye başına az, çok az da olsa üç yüz dört yüz lira kazanıyoruz. Her şeyimiz maxlandı şu an.
Onlu.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Bay bay.